Çocuklarda motor gelişim nedir? Bebeklerin motor gelişimleri nasıl desteklenmeli? Peki motor gelişim dediğimiz terim nedir? Motor gelişim bizim küçük ve büyük kas gelişimi dediğimiz terim. Yani küçük kas motor gelişimi parmaklarımızla daha ince hareketleri kastederken büyük motor gelişim dediğimiz, büyük kas gelişimi dediğimiz oturması bebeğin, emeklemesi, yürümesi, daha ileri yaşlarda merdiven çıkmadan koşmaya kadar gelişen hareketler. Peki küçük ve büyük kas motor gelişiminde belli bir sıra var mıdır? Evet, sıra vardır. Yani bebekler oturmadan ayağa kalkamazlar. Emeklemeden yürüyemezler. Gerçi bazı aileler söyler, benim çocuğum emeklemeden yürüdü derler. Ama mutlaka bir sürünme hareketi olmuştur veya bir sıralama hareketi olmuştur. Yani oturan çocuk bir anda kalkıp ayağa yürümez. Bunun için bir gelişimsel sıra vardır. Her bebek, her çocuk biriciktir. Önce bunu unutmamamız lazım. Yani çocukların gelişimsel adımları, yani her bir gelişim süreci aynı, benzer, ancak zamanı aynı olmayabilir. Yani çocuklardaki gelişim özellikleri bireysel farklılıklar içerebilir. Her bebek 6 aylıkken oturmayabilir. Bazıları 5,5 aylıkken oturabilir, bazıları 7 aylıkken oturabilir. Ama bunun süresi de belli bir süresi var. 9 aylık olmuş hala oturamıyorsa bir bebek mutlaka sağlık kontrolünden geçirilmesi lazım. Yani küçük ve büyük kas motor özelliklerinde eğer bebeğin bir sağlık sorunu, eğer sinir, beyin sinir sorunu, kas sorunu, iskelet sorunu yoksa genel olarak bu gelişimsel eğri hemen hemen çocuklarda aynı gider. Yeni doğan bebeklerin mesela parmağınızı elinin içine koyarsanız sıkıca kavrar. Bu refleks hareketidir. Bilinç hareketi değildir. Ama bu hareket 3-4 aydan sonra, belli zamandan sonra bütün bu refleksif hareketler belli aylardan sonra geçer. Geçmek durumundadır. Sonra bunlar istemli hareketlere dönüşürler. Eğer yine refleksler değişmezse veya istemli hale dönüşmezse yine bebekte sağlık sorunu olabileceği bize düşündürür. Sağlık kontrollerinden geçebilmesi lazım.
Çocukların, bebeklerin motor gelişimlerini nasıl destekleriz? Yine az önce söylediğim gibi etkinliklerle onları geliştirebiliriz. Yani bebek artık refleksif olarak tutma eylemini bilinçli olarak yapmaya başlar. 4-5 aylık çocuğa bir malzemeyi uzattığınız zaman onu kocaman kavrar. Bu kavrama hareketi önce daha kabadır. Ama 7-8 aylara geldiği zaman bu kavrama hareketi daha özel hale gelir. Yani şu hareket, şu hareketin gelişmesi hemen oluşmaz. Genel hareketten daha özel hareketlere dönüşebilir. Çocuklarla, bebeklerinizle yapacağınız etkinliklerde mesela şöyle bir Legoları üst üste koyma hareketi diyelim. Bunu 5 aylık bir çocuğun eline verdiğiniz zaman bunu alır, üzerine yerleştirmeye çalışır. Kabaca koymaya çalışır. Ayları ilerledikçe bunu daha titiz yapacaktır. Şimdi basit gibi gözüken harekete bakalım. Gelişimsel olarak ne var? Bunu gördü. Eline aldı. Buraya yerleştirdi. Yani eliyle, gözüyle koordine ederek bu hareketi yaptı. Sadece buradaki yaptığımız etkinlik bir küçük kas motor etkinliği değil, aynı zamanda zeka gelişimini destekleyecek, görmesini etkileyecek, hepsini etkileyecek koordineli bir hareket olarak söyleyebiliriz. Veya dil gelişimine yönelik bir çalışma yapıyoruz. Şöyle bir kitap var. Burada anlatıyor. Bugün şehre gidiyoruz. Hadi sarı otobüse binelim dedik. Geldik, söyledik, sarı otobüsü tanımladık, dil gelişimi. Bizim evin kapısı sarı. Buradan otobüs. Çocuğun bunu tutup çekmesi, şu hareketi yapması 7-8 ay, 9 ay artık bunu rahatlıkla yapabilir. Hem söyleyeceksiniz, çocuk otobüsü hareket ettirdi. Bunu görmesi onun için hem eğlenceli oyun hem de küçük kas gelişimini etkileyici bir faaliyet olarak söyleyebilirim. Bu ve buna benzer çocuğun hareketlerinin desteklenmesi, 3 yaşta 3 tekerlekli bisikletin alınması, merdiven çıkmakta önce yürüdükten sonra elinden tutarak yürümek, 3 yaşta, 2,5 yaşta artık merdiven çıkmaya başlamak ister, elinden tutarak merdiven çıkması, daha sonra kendi başına inip çıkabilir. Bu hareketlerin yapılması önemli. Okul öncesi çocukları beden kontrollerini çok rahat yapamazlar. Yani o beden kontrolüne hakim değillerdir. O yüzden küçük büyük kas motor gelişiminde dikkat edeceğimiz nokta bütün hareketlerin oyun şeklinde yapılması. Yani siz 4 yaşındaki bir çocuğa hadi hızlı koşalım şurada duralım derseniz koşar koşar orada duramaz. O kontrolü henüz elinde yoktur. O yüzden biz diyoruz ki grup oyunlarına, kurallı oyunlarına 7 yaştan sonra başlayalım. Bu beden, beyin, beden kontrolü 7 yaştan sonra okul çağında gelişmeye başlar ki bütün etkinlikler işte çocuğun gelişimine yönelik düzenlenmiştir. Yani 4 yaşındaki bir çocukla futbol maçı yapamazsınız. Sürekli düşer kalkar. Ama 7 yaşındaki çocukla daha rahat yaparsınız. Bu ve benzeri gelişimsel dönemleri dikkate alarak çocuklara yönelik oyunlar hazırlamak hem onların gelişimini destek olacaktır hem de çocukların eğlenmesini, güzel zaman geçirmesini beraberce ailelerle sağlamış olacaksınız. Yapılan araştırmalar şunu söylüyor. Bedensel olarak hareketli olan çocukların okul başarısı daha yüksek. Bedensel olarak bu tür etkinlikleri yapan çocuklar deşarj oldukları için de daha sakinler, uykuya daha kolay geçiyorlar. O yüzden hem bu etkinlikleri küçük ve büyük kas motor hareketlerini çocuklarla beraber yapalım. Anne babalar olarak onlarla daha iyi vakit geçirme şansı yakalayalım. Hem de çocuklarımızın gelişimlerini destekleyelim. Bütün bunlar yani daha kabadan, daha genelden ince boyamalara giden, düz çizgiyi kesmeye giden hareketlerin tamamı çocuğun belli düzeyde gelişiminin, dolayısıyla zihinsel gelişiminin de bize göstergesidir.